Efendim, bağırmak, çağırmak, tabii avukatlarla dava açmak falan. Bunlar da güzel şeyler. Her şeyin yeri var. Herkes işini yapsın, vazifesini yapsın. Biz bunlardan memnun oluyoruz. Tabii memnun oluyoruz. Ama, yani aması ne? Zaten dinsizin, kitapsızın, zındığın, mürtedin, imansızın, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin eşi hakkında, kendisi hakkında bir şey konuşması yadırganmaz. Gavur gavurluğunu yapacak yani. Akrep akrepliğini yapacak yani. Ama biz şuna şaşırıyoruz. Burada bütün hacılar, hocalar, Müslümanlar birleşiyoruz. Çok güzel. Ama Diyanet'in ilk 15'inde bir Halis Aydemir gibi bir adam var. Bu adam bütün Evliyaullah'ın, tasavvuf ehlinin Cüneyd Bağdadi'den bu tarafa 1250 senelik ne kadar meşayih, tabi'in, Beyazıt Bestamiler, Ebu'l Hasan Harkan, bütün evliya için adam karılarını, kızlarını şeyhlerinin yatağına vermeden postu alamadılar, alamazlar diyerek istisnasız müstesnasız milyonlarca, milyarlarca evliyaya bu iftirayı yapan bir adam var. Ses kaydı YouTube'da çekmiş çekmemiş bilmiyorum. Elimizde mevcut. Bu kadar ulemanın, evliyanın ırzını kim muhafaza edecek? Hepiniz şeyhimiz falan, şeyhimiz falan, menzile bağlıyım, Sami Efendi Hazretleri'ne bağlıyım, Topbaş Efendi Hazretleri'ne bağlıyım, efendim şu Efendi Hazretleri, bu Efendi Hazretleri, biz Mahmut Efendi Hazretleri'ne bağlıyız, elhamdülillah, Alaaddin Efendi Hazretlerimiz, yani hepimizin şeyhlerimiz var. Kendi anamıza, babamıza zerresi söylenti ayağa kalkan, çekip adamı vurmaya kalkan ki öyle vurmak kırmak yok İslam'da öyle bir şey de. Kendi kendine şey yapamazsın, müdahale edemezsin, mahkemeye vereceksin bilmem ne. Şeriatta öyle fevri müdahaleler haramdır. Şeriat mahkemesinden karar çıkması lazım yani. Kararsız bir hüküm sen infaz edemezsin. Onu konuşmuyoruz. Ama bizim özellikle Karadeniz milletini çok biliyoruz yani. Tavuğu için adam vuran veyahut da en ufak kış dedin diye efendim neler eden, 20 sene 30 sene kan davası güden milletleri tanıyoruz biz. Bunlar memleketlilerimiz. Peki şimdi bu kadar Müslümanın en azından Türkiye'de ben bir mürşide bağlanmış, bir Allah dostuna gönül vermiş bir 10 milyon kadar insan olduğunu düşünüyorum. Dolaylı, dolaysız. Yani şu kadar Müslüman, din işleri ilk yüksek, ilk 15'te bu adam duruyor. Burada bir tek cübbeli bu meşayihin ırzını, namusunu müdafaa için reddiye yapıyor. Tek. İkinci Halis Aydemir adını vereni duymadım. Belki Hüseyin Avni Hoca vermiştir. O çekinmez, benim gibi pervasızdır. Başka da duymadım. Siz duyduysanız üçüncü, dördüncü Aksine tarikattan mensup cemaatin radyosu Erkam'da Halis Aydemir'e Ramazan programı yaptırıldı ya. Ya aksinenin tersineliğe bak. Ben ne yapacağım hacı abi? Ben nereye gideyim ya? Ben nereye gideyim? Ben ahirete gideyim. Başka bir çaresi kalmadı. Dünyada yer kalmadı yani. Sapıtanların caddelerinde yürümek istemiyorum. Bu nedir ya? Tarikat ehli bunu yaparsa ya. Onun için efendim işte Diyanet İşleri Başkanı'nda yetkisi yokmuş. Ya yetkisini bırak. Adam telefon edip de milletle bana haber gönderip de Halis Aydemir çok büyük ilim adamıdır, aleyhine konuşmayalım. Bunu bana gönderdiler ya. Ben de iade deli tahakkü geri gönderdim yani. Bu adam bu vazifede duramaz. Bu memlekette milyonların şeyhlerine söven adam da duramaz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hakarette hepimiz birleşiyoruz. Peki onun bu kadar velisi, ümmeti var. Allah'ın bu kadar velileri, dostları var. Bunların ırzı helal mı be? Namusu payimal mı be? Yazıklar olsun bu ümmete be. Yazıklar olsun. Ben artık vereyim. Allah'a sığındım bu hocalardan. Eliniz kalem tutan, ses, kelam yapırsa, tabii Ahmet Şimşirgil Hoca'yı unutmayalım. Allah razı olsun. Hayırlı uzun ömür versin. O ismen reddiye yaptı yani. Ebubekir Sofuoğlu birkaç yapıyor. Ama dini, ilmi çevreler, bu kadar ilahiyatta, tasavvufa mensup adam yok mu? İlahiyatta çok var. İmam Hatip'te çok var. Nerede bunlar ya? Cumhurbaşkanı'nın imzası olmadan olmuyormuş. Azlinde vesairede. Cumhurbaşkanı'na kim haber verdi? Peki adamın adını vermekten korkuyorsunuz. Gidip de Cumhurbaşkanı bu kadar yakınında Müslümanlardan ileri gelenler var. Duyurun ona. O adam razı olur mu böyle işe yani? Bu ne namussuzluk der yani. Biz tanımıyor muyuz Tayyip Bey? Haber de gitmiyor. Kendi işleri olursa hemen işlerini görüyorlar. Allah Resulü'nün işlerinden Tayyip Bey'e bir şey ulaştırılmıyor. Bu nedir yani bu? İslam'a reva mıdır? Bunu yapıyorlar. Ben vazifemi yaptım, yapıyorum. Benim elimde mühür imza yok. Ben Cemil Kılıç'ı da onlara bildirdim, deşifre ettim vesaire vesaire. O da zaten hakkımı verdi benim. Ya daha yeni atıldı. 10 senedir Cemil Kılıç'la uğraşıyoruz. Yeni ihraç edildi, yeni. Adam herkese kafir dedi de en sonunda Diyanet'e kafir deyince, Tayyip Bey'e de kafir deyince suyu ısındı tabii ki.
Bize zaten kafir diyorlar. Selefisi, Vahabisi dümdüz. Tek Müslüman onlar. Adam neyse yeni ihraç oldu. Mustafa Öztürk Almanya'ya giderken diplomayı bana hediye ettiği gibi. Bu da Akit dedi, bir de Cübbeli dedi. Neyse orada Akit de bizde demek bir faaliyet yapmış. Onlara da teşekkür ederiz. Ama Halis Aydemir'de niye duruyorsunuz? Akitçiler. Durmayın. Sizin de tesiriniz var. Herkes horoz çöplüğünde öter aşağı. Ben o manada konuşmuyorum. Biz de kürsüde öteceğiz. Sen gazetede yazacaksın. Herkes vazifesini yaparsa bu cenaze kalkar. Ben bunu duyurmak zorundayım. Aksi takdirde bela geliyor. Çünkü Mevla dostlarına için bir aslanın yavrusuna saldırana gazabından daha fazla gazap ederim buyuruyor. Bu kadar dostlarının namusuna konuşulup da ümmet sessiz kalırsa bu memleket iflah olmaz. Çok büyük bela gelecek. Bu adam nasıl ilk 15'te duruyor? Bir de savunuluyor ya. Yani bir de tarikat radyosunda çıkmış. Nasıl oluyor? Ya bu millete şeyhine söven mi yaranıyor? Ne oluyor? Deveye diken bilmem neye bilmem ne. Yani biplik bir şey ya. Biplik ya. Geçen şeytanın düzdürmesinde bip lüzum yoktu. Fakat burada biplik olduk şimdi. O da iyi haber oldu. Her tarafta ya. Maşallah. He? <laughs> Böyle haberlere çok hevesliler. Şeytan ne yaptı, öbürü ne yaptı falan. İblise merak oldukları için onları yaydılar yani.